Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere özel Murat Yildirimin eşi İman Elbani ile çocukları ile birlikte fotoğraflarını paylaşacağım. Murat Yıldırım kızı Miray'ı o kadar çok seviyor ki Instagram'da paylaşımlarını Instagram'daki paylaşımlarını size takdim ediyorum. Miray ile oynaması, onu öpmesi, bütün fotoğraf ve videolarını sizlere takdim ediyorum. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum kısmında yazmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.